Bannerlord Kayzeri Rum serimizin 20. bölümüyle hep beraberiz. Şimdi önceki bölümlerde ne olmuştu? Aradan bir ay geçti ama önce bir bunlara değinelim. Sonra oyuna ne gibi güncellemeler gelmiş, nasıl devam edeceğiz? Onlardan kısaca bir bahsedelim. Bir aydır hiç oynamıyordum oyunu, o yüzden birazcık antrenman yapmam gerekti. Elim pek ısınmamıştı. Yeni gelen güncellemelerden pek haberim yoktu. 20 bölümde kuzeyde büyük bir imparatorluk kurduk. Bunu da aşağı doğru taşıdık ve Batanya'nın büyük bir kısmını istila ettik. Ama şöyle bir sıkıntımız vardı. Topraklarımızın arası çok açılmıştı. Çünkü hedefimiz kuzeyde olup çok saldırı almamaktı. Ama ortaya doğru kaydık ve bu bizi çok açık hedef sistemine getirdi. O yüzden bunu engellemek için birkaç barış yapıp sınırları birazcık düzeltmemiz lazım toprak takasıyla devletlerle. Ya da şöyle yaparız. Güç olarak aşırı güçlendik. Daha doğrusu güçlü bırakmışız. <laughs> Bakalım ya. 14.000'e 5.000. Bizim 14.000 askerimiz var. Onların 5.000. Batanya'yı tamamen yok edebilir. Sonrasında da buradan Vlandia'ya yürüyüp sonra geri kalan devletlere yürüyebiliriz. Ama bunu yaparken de oyuna birkaç güncelleme daha gelmiş. Artık imparator olmamız çok önemli değil gibi. Çünkü senato sistemi gelmiş değişik bir şekilde. Çok nüfuz istiyor. Bir şeyi lordlarımız istediği halde biz istemezsek. Bu çok saçma olmuş. Bayağı bir saçma olmuş bu. Oyun bu mekanikte saçmalamış. Şimdi benim kısaca planım şu. Lordlarımın dediğine göre ilerleyeceğim ama mümkünse önce Batanya'yı yok edeceğim. Sonra dışarıya doğru açılabilirim. Madem içeriye girdik tam girelim, yani yarım yamalak olmayalım diye düşünüyorum. Asker toplaya toplaya devam edelim. Önce bir birliğime bakayım. Oo, hafif droplar da var. 300 asker kapasitem var. Benim yanımda yalnızca 100 kişi var. Şuradan devşirebildiğimizi devşirelim. Yanımızda bulunsun. Var mı daha da yok. Sana da bir shock troop leveli verelim. Dunglais'tan asker toplaya toplaya devam edeceğim. Şuralarda birkaç Batanya lordunu... Bahsettiğim sisteme geldik. Lordlarımız sürekli bir şey istiyor. Barış yapmak ya da savaşmak. Şimdi öncelikle bir Batanya ile barış yapma teklifine bakalım. Herkes istiyor. <laughs> Ben istemiyorum ama 600 nüfus istiyor. O kadar saçma ki ben madem niye imparatorum? Değil mi? Bunu birkaç modla çözmemiz lazım. Diğer bölüme.
Hani senatomu var ortada. Yoksa ben imparator muyum? Oyun bunu yansıtamamış. Kararı almamıza daha 2 gün daha var. O yüzden bekleyelim. Belki farklı bir devlet bize savaş açmaz. Barış yapma gereği duymazlar. Ya da karşımıza bir iki lord çıkar. Onları ikna etmeyi başarırız. Yani o yüzden agresifleşme şey yapmayalım. Hemen böyle kaçacak bir tutum oluşturmayalım. Bir de milis kuvvetleri oyunda 2 katına çıkartılmış. Herhalde şey olmasın diye yaptılar bunu. Kelebek etkisi olayı daha da artmasın diye yaptılar. Muhtemelen. Bence hoş olmamış. Çünkü işimizi uzatacak bütün Kalradya'yı fethetmemize. Aa, Melidir. Merhaba Melidir. Gel bakalım buraya. Evet, sonunda Melidir'i yakalamayı başardım. Melidir'cim merhaba. Marnot'u aldığını duydum. Yanlış hatırlamıyorsam ben seni bir ay önce falan ikna etmiştim. Ama benden istediğim para miktarını çıkaramadığım için yanına çekememiştim. Şimdi bir daha bir deneyelim onu. Evet, seni ikna etmişim. Verçek şehrine vereyim. Oo. Birazcık para ödesek Verçek yerine. 340. Tamam, bir şey verme bana. 380K'ya 379K'ya okey diyorsun. Yanıma gelmeyi kabul ediyorsun. Bu teklifi kaçırmayalım o zaman. Zaten karakterimizi diplomatik bir adam yapmıştık. Hiç kimsenin kellesini almıyorduk. Herkesle barışıyorduk. Sürekli yanımıza adam çekmeye oynuyorduk. Bu da işimizi bayağı bir kolaylaştırmış oluyordu. Yalnızca bizden biraz çok para istiyorlar. Ticaretimizi biraz daha güçlendirmemiz lazımdı. Neyse, gel bakalım yanımıza. Kaydı bir kontrol edelim ya. Tamam, <laughs> hiçbir sıkıntı yok. Şimdi Melidir'i yanımıza çektik. Oyun sesleri sanki hafif kısıtlı. Onu biraz daha açalım. Krallıklar. Hayır, şu anlık onu daha çözmek istemiyorum. Evet, bir 2K daha güç kaybetmişler. Peki sizin içinizde kaç klan var? Batanya. Şunların hepsi paralı asker klanları. 5 tane paralı asker klanı topluca parayla içmişler. 2 tane de normal klanları var. Bir de ana kurucu klan var. Şimdi hamile kalmamış bir erkek çocuğu lazım, yoksa devleti kaybedeceğiz. Sicard, gel seni de yanımıza çekelim. Zaten modumuz var. Kolay kolay yanımdan ayrılmıyorsunuz. Merhaba Sicard. Konuşmak istediğim bir şey var. Ha, Vatikan mı?
O zaman ilk savaşımızı da bir yapalım ya. Savaşta olduğumuzu biliyorsun. Teslim ol ya da saldır. Birazcık antrenman yaptım. Hani onu diyeyim. Direkt paldır küldür girmiyorum. Ama gene de elimiz ayağımız çok tutmayabilir. Çok iyiyiz ya şu an oyun olarak. Bir devleti yok ettik. İkinci devleti yok etme aşamasına geçirdik. Bundan sonra bir tane daha barbar devleti yok edip ses azıcık kısalım.
Archers! Infantry! Forward!
Piyadeler arkaya geçin.
Horse forward!
Atlı okçular bu pozisyona. Evet, arkada bir matkap çalışması var. Umarım çok ses gelmiyor. Ve evet, geri geldim. Atlı tadilat çalışması var. Deli gibi matkap sesi vardı. O yüzden bir ara vereyim dedim ki kulaklarınız çok kanser olmasın. Şimdi hemen eski usul okçuları öne, piyadeleri arkaya kısa bir şekilde dizdim. Karşıda çok adam yok. 28 kişi var. Muhtemelen campliyorlardır. Üzerimize geliyorlar mı? İyi geliyorlarmış. Gelmeleri daha iyi. O zaman okla indirebildiğimizi indirelim. O onlarda da ok var. Neyse ben birazcık dikkat edeyim şimdi. Elimiz de çok ısınık değil. Boş yere bayılmayalım. Okçular okluya durun bakalım. Hiçbirlerini affetmeyin. Piyadeler sakin.
Horsemen!
Süvariler hücum edebilirsiniz.
Mounted up! Give 'em hell!
Atlı okçular siz de hücum edebilirsiniz. Geriye zaten Sicard bayıldı mı? Bayıldıysa sıkıntı yok. Bitirelim savaşı. Meledir şöyle yapalım. Tutsakları sen al. Şunları ben alayım. <clears throat> Batanya ile barışı hala yapmak istemiyorum. O yüzden o kararla ilgili pek onay yapmayacağım. Çünkü hani adamları yok etme aşamasını getirmişiz. Bir Orta Asya kalmış. Bir de Flinthook ve Hemtol'le 3 kaleleri bir şehirleri kalmış. Niye barışalım ki, değil mi? Asker toplayabiliyor muyuz? Çok toplayamıyoruz ama. Şöyle bir ticaret kısmına geleyim. Heh, tamam, bütün ekipmanları sattık. Arada birazcık videoların arasına kesit atabilirim. Çünkü o matkap sesi girdiği yerleri ben keseyim. Bu da çok dikkatimi dağıtıyor. Tam konuşamıyorum da. 4K cebimize para indi. <laughs> 77,5 kaldı. Olmadı şehrimizi satarız. Sıkıntı yok. Evet, artık Batanya ile bir barış yap diyorlar. Hayır. Barış yapmak istemiyoruz. Ama barış yapma kararı alırsak da nüfuz istiyor. Yani her zaman yoğun olan tarafı seçmeliyiz. Bu çok saçma olmuş. Hani imparatorsak böyle bir hakkımızın şey olmaması lazım yani. İmparatoruz biz sonuçta. Ortada bir senato yok, bir şey yok. Değil mi?
Ama ben barış yapılmasını istemiyordum. Lordlarımın da istememesi çok iyi benim için. Tamamdır. Güney İmparatorluğu'na savaş ilan etmeyelim. Gereği yok. Biz Batanya ile yolumuza devam edelim. Bir kere daha mı teklif geldi? Niye bir kere daha teklif verirsin ki? Ben İsrail'den İltas. İltas senin çok önemi yok da Lüçan'ı bulursam çok iyi olur. Abi şaka gibi. Gerçekten şaka gibi. Gel bakayım buraya. Evet, sonunda yakalamayı başardık. Merhaba Lucan. Konuşmak istediğim bir şey var. Önce bir karakterine bakalım. Onurlusun, cömertsin. Güzel. Klanınız kaç kişi? 3 kişi ama bir şehriniz, 2 kaleniz var. Çok iyi. Lucan, sadakatine değmez. Bence beni destekle. Ben bu toprakların gerçek hükümdarıyım ve onurlu bir adamım. Yani kimsenin kellesini almadık 20 bölümdür. Herkesi saldık. Tabii ki de onurluyum. İmparatorum koskoca. Merhametten göreyim. Şansımız yüksek. Hesapçıdan evet başarıyı yakaladık yüksek şanstan. Güzel. Direkt mi katıldın? Para istemiyorsun. Çok iyi. Şu anki durumumuz ne peki tam olarak? Raham Toil, Lenyok kaldı geriye bir tek. Buranın lideri olan lordları da yanımıza çekelim. Sonrasında şeye doğru ilerleriz. Ne yapıyorsun sen? Köyümü rahat bırak. Nasıl esir düşmeyi <laughs> başardın ki? Evet, şimdi Luichan'ı da yanıma çektiğime göre şöyle yapacağım. Hani düşünüp şuradaki Batanya Lord'unu mu yanıma çeksem diyeceğim de burası çok uzak ve Güney İmparatorluğu'na savaş ilan etme teklifi geldi. Aslında burası daha uzak da. Muhtemelen ben şey diyemeyeceğim. Lordlarıma. Burayı kuşatıyorlar mı? Lordlarıma muhtemelen hayır savaşmayacağız, barış yapacağız diyemeyeceğim için. Çünkü birkaç güncellemeyle birazcık bok etmişler bu konuları. Ben yavaştan şeye doğru gideyim. Güney İmparatorluğu'nun oraya doğru. Belki orada çekecek lord bulurum. Kim bu? Deltisos. Deltisos seni yakalayalım. Gel bakayım buraya. Sonunda kendisini yakalamayı başardık. 4 hatlı ilişkim. Üzgünüm, sizi düşmanım olarak değerlendirmeliyim. Peki. Değerlendirmeye de bilirsin. Sana bu teklifi sunuyorum. Ben bu toprakların gerçek hükümdarıyım ve onurlu bir adamım. Sen nasılsın? Cömertsin ama merhametli değilsin. Evet, kritiği attık. İkinci aşamaya gelelim. Yüksek onur. Yüksek onurdan devam edelim. Bir şansımız daha var. Onu da hesapçılıktan kullanalım ve yanımıza çekelim. Gel bakayım. Para mı istiyorsun? 10k yeter diyorsun. İyi öyleyse gel katıl bana.
Madem katılmayı destekliyorsun. <clears throat> Yanımıza bir tane paralı asker klanı çektik ama bunlar gitmeyecek. Çünkü neden? Mod ayarlarından ayarladım. İlişkimiz eksiye düşmedikçe kimse gitmiyor. Evet, dediğim gibi savaş ilan etmeyi istiyorlar. O zaman gelin ilan edelim. Yapacak bir şey yok. Zaten tahmin ettim önceden nasıl bir şey olacağını. O yüzden o tarafa doğru ilerleyeceğim. Batanya ile barış yap. Tam 2 saat sonra çözeriz onunla. Gel bakayım buraya Güney İmparatorluğu. Yani var ya. Çok saçma yapmışlar bu işleri. Çok. Acaba ellerinde Lord Esir var diye mi böyle sürekli barış yapmak istiyorlar? Yoksa güç olarak bizden çok daha düşüktüler. Hani bakalım. Krallık diplomasi. Batanya. Oo, 490 gün bir de savaşamıyorum sizle. Bu da yanlarında olan. Ha, bunlar da savaşta oldukları kişileri gösteriyor. Güzel. Batı İmparatorluğu herkes de savaşta. Bu Kaiserler bu arada devlet değil, klan olan. Herkes Batı İmparatorluğu'yla savaş yapmak istiyor ama yapamayız. Kusura bakmayın. Şuradan biraz at satın alabilirim envantere. Ya da almayayım, asker toplaya toplaya devam edeyim. Daha iyi olur öyle. <laughs> Evet, vermiyorlar. Neyse, şuradan Güney İmparatorluğu'na ilerleyelim. Hızlı hızlı. Elimizdeki ekipmanları da zor Toros'ta okuturuz. Bir iki kuruş kazanırız. Evet, Batı İmparatorluğu'na savaş ilan et teklifi geldi. Oh, oh. Yani bizle ilişkisi yok oyunun. Sanki kendi kafasından savaş barış yapıyor. Ticaret kısmına gelelim. Şuradan satılacak bir şey yokmuş. Tamam. Evet. Şöyle yapalım. Bugünlük bence bu kadar oynanış yeter. Çünkü yanımıza 3 tane lord'u çektik. Savaş yapmadan barışımızı kuvvetlendirdik. Birazcık da sohbet ettik. Ben de mikrofonun özelliklerini tam görmüş oldum. Diğer bölümde birkaç mod daha indiririm. Bu lordların kendi başlarına karar almalarını mümkün olduğunca kapatırım. Eğer yolu varsa.
İkinci olarak da yani çekebildiğimiz kadar Lord'u çektik yanımıza. Siyasi olarak Batanya'yı bitirdik. İki kale devlet kaldılar. Güneyinde bir şehri kalmış. Gidip orayı alabiliriz ama uzak bir yol. Bir de Batı İmparatorluğu'yla savaş teklifi var Lordlar arasında. O yüzden bugünlük videoyu burada bitireyim. İzlediğiniz için teşekkürler. Ses ayarlarını deneyeceğim, öğreneceğim. Başka da diyecek bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkürler.